Taşınmazınızın değerini ve yaşam kalitenizi de etkiler. Ki aldığınız evi manzarası için almış olabilirsiniz. Benden size tavsiye, evinizin ara ara fotoğrafını çekin. Merhaba, ben Avukat Eda Budak. Bugün sizlere taşınmazınızın manzarasının kapanması durumunda sahip olduğunuz haklardan ve hangi hukuki yollara başvurabileceğinizden bahsedeceğim. Bir sabah uyandığınızda manzaranızın önünde bir inşaat başladığını gördünüz. Panik olmak dışında ne yapabilirsiniz? Türk Medeni Kanunu'na göre manzara hakkı doğrudan bir mülkiyet hakkı olarak tanınmamış olsa da komşuluk hukuku çerçevesinde değerlendirilebilir. Özellikle taşınmazınızın değer kaybı ve yaşam kalitesine etkisi açısından hukuki haklar doğabilir. Peki hangi davaları açabilirsiniz? Öncelikle müdahalenin menni davası açabilirsiniz. Bu dava ile eğer manzaranızı kapatan yapı henüz tamamlanmamışsa inşaatın durdurulmasını veya kaldırılmasını talep edebilirsiniz. Bu birazcık zor olabiliyor ama denenebilir. Tazminat davası açabilirsiniz. Evinizin değeri manzara kaybıyla düştüyse maddi tazminat talep edebilirsiniz. Ki aldığınız evi manzarası için almış olabilirsiniz. Bu durumla sıklıkla yazlık meskenlerde karşılaşıyoruz. İdari dava açabilirsiniz. Eğer yapı belediyeden alınan ruhsata dayalıysa bu ruhsatın iptali için idare mahkemesine dava açabilirsiniz. Zaten imara aykırı yapılaşma varsa belediyeye şikayet yoluyla çözebilirsiniz. Belediye işlem yapmazsa hukuki sorumluluk gündeme gelir. Peki bu davayı açmak için hangi delillere ihtiyacımız var? Manzaranın eski ve yeni haline dair fotoğraflar önemli delil olacaktır. Benden size tavsiye, evinizin ara ara fotoğrafını çekin. Özellikle yazlık meskenlerdeyseniz. 2. Taşınmazınızın değer kaybını gösteren bilirkişi raporu da önemli. Bunu delil tespitiyle de yaptırabilirsiniz. Üçüncü olarak belediyeden alınacak imar planı ve ruhsat belgeleri de davalarda kullanabileceğiniz delil türü. Aynı zamanda tanık beyanları da bu davalarda dikkate alınan önemli delillerdir. Bu delilleri bir araya getirerek davanızda kullanabilirsiniz. Manzaranızın kapanması sadece estetik bir kayıp değildir. Taşınmazınızın değerini ve yaşam kalitenizi de etkiler. Bu konuda haklarınızı kullanmaktan çekinmeyin. Eğer benzer bir durumla karşı karşıyaysanız, profesyonel bir avukattan destek almanız süreci daha hızlı ve etkili bir şekilde yürütmenizi sağlar. Bu tür hukuki haklarla ilgili daha fazla bilgi almak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.